Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı adaylarına destek amacıyla geniş katılımlı bir toplantı düzenledi. Toplantıya Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği, Öğretmenler Teşkilatı ve Kadınlar Teşkilatı da katıldı. Toplantıda Kifri İl Başkanı Sezgin Bayatlı, teşkilat sorumlularına, adaylara maksimum destek sağlamaları yönünde talimat verdi. Toplantıda ayrıca yaklaşan Irak parlamento seçimleri öncesinde kısa sürede hayata geçirilebilecek çeşitli faaliyetlerin son hazırlıkları da ele alındı. Süleymaniye'de iki yüz altmış sekiz numaralı Irak Türkmen Cephesi listesinin ikinci sıra adayı Erdalan Tarık Reşit, seçim kampanyalarına başladıklarını dile getirdi.
Allah'a şükür olsun, bugün e, hamlemize başladık, intihabat seçim hamlesine. E, hamdolsun çok güzel bir şekilde gidiyor. E, Kifri İl Başkanı da zaten bütün tüm kurum, kurum kuruluşlardan da bir toplantı da düzenledik. E, seçim için nece daha iyi bir şekilde hazırlandık ve insanlarımızı nece teşvik edək ki seçime katılsınlar. Ve biz de inşallah gece gündüz demeden her zaman milletimiz için her bir yerde olsun, Kifri'de olsun, Süleymaniye'nin bütün bölgesinde ve Irak'ın bütün bölgesinde olsun her zaman hizmete hazırız.
Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Bayatlı ise Irak Türkmen Cephesi Kifri adaylarının tümünü destekleyeceklerini söyledi.
Irak Türkmen Cephesi, Kifri İl Başkanlığı, bütün kurum teşkilatı, Türkmeneli Öğrenci Gençler Birliği bir toplantı gerçekleştirdik Kifri'de. Tabii ki Yüce Allah'ın adıyla bugün ya Allah Bismillah seçim propagandamıza başladık. Süleymaniye ilinde Irak Türkmen Cephesi iki yüz altmış sekiz listemiz adaylarımızla birlikte seçim propaganda başladık. Tabii ki buradan bütün Kifirlere seslendik. Seçim heyecanıyla inşallah hepimiz sandık başında Türkmen varlığını, ispatını Süleymaniye ilinde Kifir'de ispat ederiz. Buradan da bir nokta var, çok çok önemlidir. Onu demek isterim. Seçim kartı komisyonda olan, güncellemesi olan, onun için de bir propaganda hazırlamışıq Kifir'de. Bütününü aparıq seçim kartını teslim almaqları için.